Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu oynatma listesinde Türkiye geneli olarak uygulanmış olan Hız Yayınları'nın 6. LGS denemesini ele alıyor olacağız arkadaşlar. Sadece matematik testinin sorularını inceleyeceğiz arkadaşlar. Kullanacağımız kitapçık türü A kitapçık türü olacak. Cevap anahtarını da PDF'yi de bu oynatma listesinin açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar sizler için. Oradan indirip kullanabilirsiniz. İlk sorumuzla başlıyorum. İlk sorumuz bir olasılık sorusu arkadaşlar. Gayet kolay bir olasılık sorusuydu. Aşağıdaki rafta eşit büyüklükte ve farklı derslere ait kitaplar gösterilmiştir. Bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet kitap var toplamda. Bize ise bu raftan rastgele alınan bir kitabın matematik dersine ait olma olasılığını soruyor arkadaşlar. O halde tüm durumların sayısını 9 olarak tespit ettik. Zaten alınabilecek durum sayısı burada. 9 tane ihtimal söz konusu. Fakat biz bunlardan matematik olmasını istiyoruz arkadaşlar aldığımızın. Kaç tane matematik var arkadaşlar? Dikkat ederseniz toplamda 3 tane matematik var. Yani 9 kitaptan 3 tanesi seçilir olursa bu olasılık bulunmuş olur. Dolayısıyla arkadaşlar 9'da 3 değeri bizim için olasılık değerimizdir. Yani 1 bölü 3'tür cevabımız. Gayet kolay bir soruydu. Bursa olması gerekiyordu ilk sorumuzun cevabı. İkinci sorumuzla deneme sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Aşağıda şekil 1'de bir oyun tahtasındaki topun karşı kenara uzaklığının en büyük değeri verilmiştir. Şekil 1'e dikkat edersek arkadaşlar top sol taraftaki köşeye, dibe tam olarak yapıştırılmış, yerleştirilmiş ve bu topun karşı köşeye olan uzaklığı en fazla 130 santim olmakta imiş. Bunu söyledi bize. Şekil 2'de ise bakın belli bir miktar topu ittiriyor ve karşı köşeye olan uzaklığı tabi haliyle 130'dan az olacak küçüleceği için. Yani bu A değeri 130'dan küçük olmak durumunda. A küçüktür 130 yazdım arkadaşlar. Devam edelim. Top şekil 2'deki gibi doğrusal biçimde belirli mesafe itilip durdurulduğunda karşı kenara santimetre cinsinden uzaklığının tam kare pozitif tam sayı eşit olduğunu görülüyor. Bu biliniyor arkadaşlar. Yani demek ki bu A mesafesi 130'dan küçük olmak kaydıyla bir tam kare sayı eşit olması gerekiyor. O halde bu A uzunluğu ne olabilir? 130'dan küçük olan aynı zamanda bir tam kare olan sayıların tamamını yazalım isterseniz. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, hızlı hızlı yazıyorum 9, 16, 25, 5'in karesi, 36, 6'nın karesi, 49, 7'nin karesi, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81, 10'un karesi 100 arkadaşlar. Yani bu değerleri alabilir bu A uzunluğu. Başka <clears throat> 11'in karesi de 121 arkadaşlar. 12'nin karesi artık 130'u geçeceği için yani 144 olup 130'u geçeceği için almıyorum. Yani demek ki bu A uzunluğu en fazla 121 olabilir, en az 1 olabilir. Ama yalnız soru bize bu A uzunluğunu sormuyor arkadaşlar. Topun santimetre cinsinden itildiği mesafenin uzunluğu. Yani ne kadar itildiğini soruyor.
Bu itilme mesafesini de arkadaşlar nasıl buluruz? Tamamı zaten 130'du. O halde bu A'nın alabileceği bu değerleri 130'dan çıkararak aslında itilme mesafesinin alabileceği değerleri tespit edebiliriz. Mesela bu A uzunluğunu 121 olarak kabul edersek itildiği mesafede mecburen 139'dan A'yı yani 121'i çıkarırsak 9 olarak buluruz ki bu A şıkkında vardır. Ama bize olamayacak değeri sorduğu için A'yı eliyorum arkadaşlar. <clears throat> Peki 100 olursa 30 olur arkadaşlar. Bu A mesafesi 100 olduğu takdirde itilme mesafesi de 30 olacaktır. O da B şıkkında var. Onu da eliyorum. Peki 49. 49 için dikkat ederseniz bu A mesafesi 81 olduğu anda itilme mesafesi de 49 olacaktır. Dolayısıyla bu da olmaz. C'yi de eledim arkadaşlar. Yalnız bu itilme mesafesinin 64 olabilmesi için Denizli'deki gibi. Bakın 64 olabilmesi için arkadaşlar o halde bu A mesafesinin mecburen 66 olması lazım ki tamamı 130 olsun. Ama buradaki A mesafesi 66 olamaz. Evet, 130'dan küçük ama 66 bir tam kare sayı değil arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız Denizli olması gerekiyordu. İkinci sorumuzun cevabı A kitapçığında Denizli'ydi arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen duş başlığındaki led ışık başlığın üzerindeki sayaç sayesinde akan suyun sıcaklığına göre renk değiştirmektedir. Evet, renklere göre de sanırsak sıcaklığı ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Peki mesela sarı kısmı açtığımız takdirde sıcaklık değeri ya 20 derece olacak ya da 20'den küçük olacak demek istiyor. Yeşil led ışığı kullandığı takdirde arkadaşlar sıcaklık değeri 20'den büyük ama 25'ten küçük eşit olabiliyormuş. Bu aralıktaki sıcaklık değerlerini alabiliyoruz. Mavi için de arkadaşlar 25'ten büyük 35'ten küçük, kırmızı için de 35'ten büyük eşit 45'ten küçük eşit olmaktaymış. Tabloda akan suyun sıcaklığına göre led ışığın alabileceği renkler gösterilmiştir. Buna göre başlıktaki led ışığın rengine göre akan suyun santigrat derece cinsinden alabileceği değerleri gösteren aşağıdaki sayı doğrularından hangisi yanlıştır? Bakın renklerini de vermişler. Sarı için diyor ki ya 20 derece olabilir bu sıcaklık ya da 20'den küçük arkadaşlar. Bakalım gerçekten öyle mi? Bakın sarı için gerçekten ya 20 olabilir ya da 20'den küçük olabilir. Evet, doğru yani. Bu A şıkkı doğruydu. Devam ediyorum. B'ye bakıyorum. B de yeşil. Yeşil için de diyor ki ya 25'e eşit ve 25'ten küçük ama bir de 20'den küçük olması, büyük olması lazım. Bakın 20 dahil değil ama 25 dahil ve bu aralığı taramış arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Yeşil için. Gerçekten bakın 20 dahil değil ama 25 dahil ve bu aralığı bizim kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla B şıkkımız da yine doğrudur.
Geldim C şıkkına. Maviden bahsediyor. Dikkat ederseniz 25 dahil değil ama 35 dahil ve aralığını taramış arkadaşlar. Doğru mu acaba? Dikkat ederseniz mavi duş başlığındaki eşitsizlik ne diyor bize? 25 dahil değil, 35 de dahil değil. Evet, bu ikisi arasında doğru ama 25 dahil olmadığı gibi 35'in de dahil olmaması gerekiyor. Oysa C şıkkında 35'i dikkat ederseniz dolu yapmışlar. Yani dahil yapmışlar. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Cevabımız da C'dir arkadaşlar. Son olarak D şıkkını da inceleyelim. Kırmızı için dikkat ederseniz 35 ve 45 dahil olmak şartıyla arası taranmış. Gerçekten öyle mi? Bakın 35 ve 45 aralığında, fakat hem 35 hem de 45 dahil olduğundan dolayı ikisini de dolu olarak çizdiler arkadaşlar. Yani D şıkkı da doğrudur. Dolayısıyla bu üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olması gerekiyor. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda devam ediyoruz deneme sorularımıza. Aşağıda şekil 1'de verilen kare şeklindeki özdeş iki aynadan bir tanesinin bir yüzünün alanı 45 desimetre karedir. Biz kare şeklindeki bir şeklin alanı verildiği zaman bir kenarını bulmak için arkadaşlar ne yapıyorduk? Alanı karekök içine alıyorduk. Bu kök 45 değeri de arkadaşlar kökün dışına 3 kök 5 olarak çıkar. Yani bu da şu anlama geliyor. Bu bizim karelerimizin birer kenarı 3 kök 5 desimetre uzunluğundaymış. O halde şekil 1'de dikkat ederseniz bütün kenar uzunlukları 3 kök 5, 3 kök 5 olan bir kare söz konusu. Ve bir köşesinden kök 5'e kök 5'lik bir parça, kare parça kesiliyor. Onu da şurada söylüyor. Bu aynalardan bir tanesinin bir köşesinden kenar uzunluğu verilen kare şeklindeki parça, evet o da kök 5'e kök 5 desimetre kadar arkadaşlar. Bu parça şekil 1'deki gibi kesilip atılıyor. Ardından bu iki ayna, aynanın şu kalan parçasıyla tam olan ayna, iki ayna bunlar köşeleri böyle kenarları da tabii köşelerindeki kenarlar tam olarak çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor arkadaşlar. Yani şu parçayla şu köşe birbirine oturacak şekilde şekil 2'deki gibi birleştiriliyor ve yeni bir ayna elde ediliyor. Bu şekil 2'de oluşan yeni aynanın çevre uzunluğu bize soruluyor. Burada hemen şuna dikkat etmeniz lazım. Bu kesilen aynadan sonra şöyle bir parça oluşuyor. 2 kök 5 kalır tabi. 3 kök 5 olması için bir kenarının. Bu tarafta da yine 2 kök 5 kalması lazım. Yani şu şekilde bir parça arkadaşlar. Bu kırmızıyla gösterdiğim parça ile buradaki sağ taraftaki tam olan parçayı birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz takdirde dikkat ederseniz hemen uzunlukları yazmamız lazım burada. 2 kök 5, 2 kök 5 buralar anlaşılıyordur. Sonra tam olan kenarlar zaten 3 kök 5 desimetreydi arkadaşlar. Bunları da yerleştireceğiz. Tam olan kenarlar yine 3 kök 5 desimetreydi.
Bakın 3 kök 5 desimetre. Burada kafa karışacak bir şey yok aslında. Şurada kök 5'e kök 5'lik bir kare oluşacak arkadaşlar. Çünkü o karenin büyüklüğü kadar tam olan ayna diğerinin içine girecektir arkadaşlar. O halde şunu söyleyebiliriz. Şu mesafede kök 5 olduğundan dolayı şu işaretlemiş olduğum parçalara da yine 2 kök 5 desimetre uzunlukları düşecektir arkadaşlar. 2 kök 5, 2 kök 5. Şimdi bakıyorum bunun çevresini bulmak için buradaki zaten çevreyi tespit edebileceğim şekilde bunu düzenledim. Bu uzunlukların hepsini toplayacağım. Çevre dediğimiz budur arkadaşlar. Peki o halde toplarken 3 kök 5'ten kaç tane var? Bakıyorum 4 tane. O halde bunların toplamı 12 kök 5'tir arkadaşlar. Artı 2 kök 5'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane de bunlardan var. O halde onların toplamı da 8 kök 5'tir. Hepsinin toplamı da 20 kök 5 olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki şeklin çevresi 20 kök 5 olması gerekiyor. Evet. A kitapçığında 4. sorumuzun cevabı Adana olması gerekiyordu arkadaşlar. 5. sorumuzda deneme sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki daire grafiğinde bir kuyumcuda bulunan bileziklerin toplam sayısının altın ayarlarına göre dağılımı verilmiştir. 14 ayar, 18 ayar ve 22 ayar bilezik türlerimiz söz konusu arkadaşlar. Şekil 1'de tabi toplam bunların sayısını belirten dilimler verildi. Kuyumcu bu bileziklerden belirli sayıda satıyor ve kalan bileziklerin sayıları kareli zeminde verilen sütun grafiğindeki gibi oluyor. Belli bir miktar satıldıktan sonraki sayısal olarak dağılımını gösteren bu sefer sütun grafiği var arkadaşlar. Son durumda kuyumcuda kalan 14 ayar bilezik sayısının 18 ayar bilezik sayısından 24 fazla olduğu biliniyor. Şimdi son durum o zaman ikinci grafiğe bakıyorum, sütun grafiğine. 14 ayar bilezik sayısı 18 ayar bilezik sayısından ne kadar fazlaymış arkadaşlar? 24 fazla olduğu biliniyor. Şimdi baktığımız zaman kaç tane fazla? 1, 2, 3. 3 kare kadar fazla. Demek ki bu 3 kare arkadaşlar 24'e denk geliyor. Ya bunların her birine siz x, x, x derseniz 5x, 2x ne kadar fazla? 3x. O zaman 3x 24 ise x 8'dir dersiniz. Yani bu karelerin her birine 8 tekabül ediyor arkadaşlar. 8'i temsil ediyor. Bu kareli zemindeki her bir kare 8. Zaten dikkat ederseniz toplamda 24 tane fazla olmuş oldu. Yani bu şartı sağlatmış olduk. Devam ediyoruz. Kuyumcu 8 tane, hatta bunu şöyle komple yazalım. O halde toplam 14 ayar bilezik sayısı, her şey tabi satış yapıldıktan sonra 8 kere 5'ten 40 tane 14 ayar bilezik elinde kaldı. 8 kere 2'den arkadaşlar 16 tane 18 ayar bilezik elinde kaldı. 4 tane 8'den de toplamda 32 tane 22 ayar bilezik elinde kalmış oldu. Tamam, bunları yazdım. Bunların hepsini sadece şu cümleden çıkarttık arkadaşlar. Evet.
Kuyumcu 28 tane 22 ayar bilezik sattığına göre 14 ayar ve 18 ayar bileziklerden toplam kaç tane satmıştır? Şimdi bakın grafikler arasında geçiş yapmamız lazım. Yalnız şu ana kadar daire grafiği ile ilgili herhangi bir yorum yapmadık. Şöyle bir merkez açılarına bakalım arkadaşlar. Şimdi 120, 200, etti 320, 360 olması için 40. Yani buradaki turuncu dilime kalan merkez açısı 40 olması lazım. Dikkat ederseniz arkadaşlar 120, 40 ve 200 bunlar 40'ın tam katları. Hemen bundan faydalanarak şunu söyleyebilirsiniz. Eğer 40 derecelik dilime derseniz ki x tane 18 ayar bilezik var. Bakın 120 derecelik dilim bu 40 derecelik dilimin 3 katı olduğundan dolayı 22 ayar bilezik sayısı da 3x olacaktır. Daha sonra bakın 200 derecelik buradaki yeşil dilime bakın. 14 ayar bileziklerin sayısı. 200 derecelik dilim 40 derecelik dilimin tam olarak 5 katı olduğundan dolayı yani 18 ayar bilezik sayısı olan x'in 5 katı 5x tane 14 ayar bilezik vardır diyeceğiz arkadaşlar. Peki şimdi şu cümleyi yorumlayalım. Kuyumcu 28 tane 22 ayar bilezik sattığına göre peki o zaman şunu mu söyleyeceğiz? İlk başta 22 ayar bilezik sayısı 3x taneydi. Son durumda kaç tane oldu? 32 tane. 28 tane sattı arkadaşlar. O halde şöyle mi oldu? 3x taneydi. 28 tane sattı. Yani bu kadar azaldı. Ve son durumda 32 tane kalması lazım. 28'i sağ tarafa atıyoruz. 3x oldu 60 arkadaşlar. O halde x'i <clears throat> 20 olarak tespit ettik. O halde hemen yazıyorum. İlk başta 22 ayar bilezik sayısı arkadaşlar 60'tı. X 20 olduğu için 18 ayar bilezik sayısı 20'dir. X yine 20 olduğu için 14 ayar bilezik sayısı da arkadaşlar 100 tane olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi soru bize ne soruyor? 14 ayar ve 18 ayar bileziklerden toplam kaç tane satılmıştır? Peki ilk grafiğe bakıyoruz en başta. 14 ayar ve 18 ayar bilezik sayısı toplamda 120 tane arkadaşlar. Toplamda 120 taneler. Peki son durumda kaç tane kaldı? 14 ayardan ve 18 ayardan toplamda dikkat ederseniz arkadaşlar 56 tane kaldı. O halde kalan miktarı ben tamamından 120'den çıkarırsam arkadaşlar neyi bulmuş olacağız? <clears throat> Ne kadar satıldığını toplamda. Bu değer de 64 olarak karşımıza çıkıyor. 120 eksi 56 64'tür. O halde 5. sorumuzun cevabı Denizli'dir. Şunu belirteyim ki arkadaşlar bu formatın neredeyse tıpatıp aynısı sınavda çıktı arkadaşlar. Son yılda çıkmıştı. Geçmiş olduğumuz yıl bunu sordular. Haberiniz olsun. İsterseniz kıyaslayabilirsiniz. Hoş bir soru olmuş. 5. sorumuzun cevabı Denizli'ydi. A kitapçığında.